Eğer cep telefonlarınızla çektiğiniz fotoğraflar artık sizi eskisi kadar tatmin etmiyorsa belki de bir fotoğraf makinesi kullanmaya başlamanın zamanı gelmiştir. Bu videoda ister cep telefonundan bir fotoğraf makinesine geçiş yapın veya isterseniz elinizde mevcut bulunan fotoğraf makinenizi bir üst modele geçirmek isteyin. Herkesin yaşamış olduğu hangi fotoğraf makinesini almalıyım hakkındaki kafa karışıklığını biraz sizler için gidermeye çalışacağım. Videomu ilk defa izleyenler için ismim Samet Taygun Özbıçakçı. Bu kanalda ağırlıklı olarak fotoğraf ve video üzerine konuşuyoruz. Aynı zamanda bir freelancer olduğum için bir fotoğraf işinde freelancer olarak çalışmak nasıl, sektöre adım atacakları ne gibi şeyleri bilerek kendilerini hazırlamaları gerekiyor. Bu tarz konularda da onlara eğitimsel videolarla yardımcı olmaya çalışıyorum. Eğer bu gibi içerikler sizlerin hoşuna gidiyorsa videomu beğenip kanala abone olarak beni destekleyebilirsiniz. Şüphesiz bir fotoğraf makinesi almaya karar verdiğimiz ilk noktada aklımıza gelen en önemli etkenlerden bir tanesi bütçemiz. Fiyat elbette bir fotoğraf makinesi satın almaya karar verdiğiniz zaman sizlere bir takım avantajlar getirebiliyor. Örneğin kameranın yapımında kullanılan materyalin iyileşmesi, işte iki kart slotunun bulunması, daha iyi video özellikleri veya otofokus özellikleri bunlardan sadece birkaçı. Bunlar profesyoneller için oldukça önemli özellikler olurken eğer amatör amaçla fotoğrafa başlıyorsanız sizler için çok da önemli olmayabilir. Eğer bütçe açısından problemler yaşıyorsanız da ikinci el fotoğraf makinesi almayı göz ardı etmemenizi öneririm. Özellikle ikinci el fotoğraf makinesi alırken nelere dikkat etmenizle ilgili çok öncelerden bir video yapmıştım. Ancak kısaca şöyle bir özetleyecek olursam, kameranın kozmetik durumuna ve shutter sayısının ne durumda olduğuna bakarak kamera daha önceden hiç düşürüldü mü, bir sıkıntı yaşadı mı vesaire bunları göz önünde bulundurmalısınız. İkinci bir diğer önemli konuysa bir D S L R mi yoksa aynasız kamera mı satın almalıyım? D S L R'ler artık daha eski bir teknoloji göründüğü için ve sektörü ağırlıklı olarak aynasız kameralar domine ettiği için belki sadece aynasız kameralara yönelmek istiyor olabilirsiniz. Fakat özellikleri çok iyi olan birçok D S L R kamera da hala da pazarda mevcut. Aynasız kameraların D S L R kameralardan farklarını anlattığım da ayrıca bir videom mevcut. Onun da linkini aşağıya bırakıyor olacağım. Fakat o videoyu izleyecek zamanınız yoksa aynasız kameralar daha yeni bir teknoloji olduğu için birçok D S L R kamera üreticisi artık eskisi kadar D S L R kamera üretmeye çaba sarf etmiyor. Yani aynasız kameralar gelecek açısından sizleri de biraz güvence altına alır nitelikte. Birçok fotoğraf makinesi üreticisinin artık D S L R kamera üretmeye bir son verdiğini bilmenizde de fayda var. Kameranızı satın alırken dikkat edebileceğiniz bir diğer faktör ise megapiksel. Gerçekten çocukluğumuzda ben ilk fotoğraf çekmeye başladığımda megapiksel sayısının çok fazla olması özellikle çok ciddi bir avantaj gibi görülürdü. Hatta sektörde ileri gelen fotoğrafçılara bile sorduğunuz zaman zamanında onlar çekimlere gittiğinde veya bir anlaşma bağlayacakları zaman kameran kaç megapiksel diye sorulduğunu onlar da videolarında söylüyorlar.
Ancak günümüze artık geldiğimizde bilinçli kullanıcı sayısı biraz daha artmış durumda. O yüzden megapikselin sizin için en büyük avantajı bir numarada, eğer çok ciddi crop yapacak, yani kırpma işlemleri yapacaksanız yüksek megapiksellere ihtiyacınız olacaktır. Örneğin siz alacağınız kamerayla vahşi yaşam fotoğrafları çekecekseniz mutlaka fotoğraflarda biraz kırpma kesme işlemi yapmanız gerekecektir. Megapiksel sayınız ne kadar yüksek olursa fotoğraflarınızdaki keskinlik de o kadar belirgin düzeyde olacak. Ancak çoğumuzun günümüz şartlarında yirmi yirmi dört megapiksellik kameralar gündelik ve birçok profesyonel işi görebilecek nitelikte. Özellikle birçok profesyonel fotoğrafçı ve videograförün kullandığı makinelere bakarsanız genellikle yirmi yirmi dört megapiksel aralığında makineler kullandığını göreceksinizdir. dört numaraya geldiğimizde ise marka seçimi. Zamanında biz kendi aramızda Nikon mu Canon mu diye sorarken artık günümüzde Olympus, Fujifilm, Sony, bunun dışında Panasonic gibi birçok fotoğraf makinesi markası üreticisi var. Ve gerçekten bir markaya yatırım yaparken şu marka bundan iyidir diye düşünmeniz de çok doğru bir yaklaşım değil. Genel olarak fotoğraf makinesi sektörünü domine eden belirli markalar var. Eğer çok ciddi bir şekilde pazar payından siz de faydalanmak istiyor ve trend olarak diğer fotoğrafçıların seçtiği ekipmanlara da yönelmek istiyorsanız şu an Türkiye'de büyük ihtimalle Sony, Canon, Fujifilm, Nikon gibi kameralar büyük ölçüde hala yüksek satışlar elde ediyor. Önemli olan burada markayı seçmeniz değil, markanın içerisindeki hangi kameranın sizin özelliklerinize hizmet ettiğini iyi bir şekilde saptamak. Sizin için önemli olacak bir sonraki noktaya gelecek olursak da sensörünüzün içerisinde bir stabilizasyon mekanizması var mı yok mu? Bunu özellikle aynasız kameralarda bulabileceğinizi söylemek zorundayım. D S L R kameraların önünde bulunan ayna sisteminden dolayı böyle bir imkanı maalesef yok. Fakat aynasız kameralara eğer geçerseniz sensör içerisindeki stabilizasyondan da faydalanabilirsiniz. O da şöyle bir eksiyle geliyor. Birçok aynasız kamera bu tarz bir stabilizasyon yaparken biraz crop faktör uyguluyor. Yani çekmekte olduğunuz sensörün tamamını kullanmıyorsunuz da orada kesme kırpma işlemleri yaparak biraz daha zoom yapıyor ve yakınlaştırıyor gibi düşünmelisiniz aslında. Yani videoyu çekerken efektif olarak kullandığınız megapiksellerde sensör boyutundaki kırpmadan kaynaklı biraz azalma da oluyor. altı numarada L C D ve L C D'nin hareket kabiliyeti de birçok fotoğrafçı için önemli olabilir. Farklı açılardan fotoğraf çekmeniz zaman zaman gerekiyorsa L C D ekranınızın bir hareket kabiliyetinin olması oldukça önemli. Bundan yaklaşık on iki sene önce elime ilk D S L R kameramı aldığımda L C D ekranlar tamamen sabit olarak kullanılabiliyordu. Ve mesela yere yakın noktalardan fotoğraf çekimleri yaparken L C D ekranı görebilmek oldukça zordu. Fakat günümüzde gerek D S L R gerek aynasız kameralar olsun artık L C D ekranlar hareket edebiliyor. Kendinizi videoya alıyorken ekranı tamamen yüz seksen derece döndürüp kendinizi görebiliyor musunuz? Bu da ekstradan eğer vlog vesaire çekecekseniz satın alacağınız kamerada mutlaka bulunması gereken özelliklerden. Bir sonraki maddeye gelecek olursak alacağınız kameranın sensör boyutu da sizler için önemli olabilir. Genellikle cep telefonlarımızda kullandığımız sensörler oldukça ufak ebatlara sahipken Micro Four Thirds dediğimiz Olympus gibi, Panasonic gibi sistemlerde bundan biraz daha büyük bir sensör kullanılır. Ondan bir sonraki noktada A P S C sensörler takip ediyorken artık en son noktada da bir standart olan full frame sensörleri görmeye başlarız. Full frame kameralar bu noktada profesyonel fotoğrafçılar tarafından yüksek I S O'da gösterdikleri performanstan dolayı genellikle tam not alırlar. Fakat crop sensörlü bir kamera kullanacaksanız da eğer vahşi yaşam fotoğrafı çeken birçok kişinin A P S C kameraların sensörlerinden ötürü onlara ekstra verebilecekleri zoom kabiliyetinden dolayı tercih ettiğini görebilirsiniz. Çarpan faktörlü A P S C veya Micro Four Thirds dediğimiz kameralarda eğer vahşi yaşam fotoğrafçılığıyla ya da spor fotoğrafçılığıyla ilgilenecekseniz de sizin işinize oldukça yarayabilir. Eğer çok fazla seyahat ediyorsanız ve kameranızın çok ağır olmasını istemiyorsanız da gene crop faktörlü kameralara yönelebilirsiniz. Bu kameralar da sensör boyutlarından ötürü daha küçük bir sensöre sahip oldukları için full frame muadillerine göre daha hafif bir şekilde tasarlanırlar. Bir diğer önemli nokta ise video özellikleri. Video artık günümüzde tamamen farklı bir noktaya evrilmiş durumda. Sosyal medyanın, TikTok'un, YouTube'un Shorts'unun, Instagram'ın Reel'larının da etkisiyle artık dört beş sene kadar önce dört K video çok abartı bulunurken günümüzde insanların artık televizyonlarından da video izlemesiyle birlikte dört K videolarda gerçekten kabul görmeye başladı. dört K dediğimiz zaman burada yapacağınız işin de boyutuna göre dört K altmış F P S çekimler alabiliyor musunuz? Önemli olabilir. Bazen artistik görüntüler elde etmek veya elinizde bulunan görüntüyü veya videoyu yavaşlatmak isteyebilirsiniz. Bu noktada kameranız dört K altmış F P S gibi ayarları destekliyor mu? Slow motion yapmak istediğinizde size bu imkanı tanıyacak mı? Kontrol etmeniz gerekiyor. Bunun dışında dört K yüz F P S, dört K yüz yirmi F P S gibi özellikler sağlayan kameralar da var. Eğer ultra slow motion uygulayacağınız, aşırı yavaşlatmak istediğiniz görüntüler de varsa mutlaka satın aldığınız kamerada bu özellik var mı kontrol etmelisiniz. dokuz numara biraz otofokus özelliğiyle de alakalı. Eğer kameranın içerisinde bir göze odaklama mekanizması varsa bu gerek fotoğraf gerek video olsun birçok noktada kişileri doğru bir şekilde odakladığınızdan ve keskin görüntüler aldığınızdan emin olmanıza imkan sağlıyor. Gene D S L R kameralarda bu özellik maalesef bulunmazken satın alacağınız aynasız kameralarda yüze doğru bir odaklama sistemi var. Direkt olarak kişinin gözlerini bulabiliyor mu? Veya bir evcil hayvan vesaire çekeceğiniz zaman hayvanların gözlerini de tanımlayabiliyor mu? Kontrol etmelisiniz. Keza artık araba videoları vesaire de çok popüler olduğu için birçok fotoğraf üreticisinin kendi otofokus ayarları içerisinde araba, uçak, tren gibi özellikle belli özneleri veya nesneleri dahil eden otofokus mekanizmaları da var. Son önemli madde on numaraya geldiğimiz zamansa otofokus performansı. Şimdi otofokus dediğimiz şey fotoğraf ve video için tamamen farklı noktalarda düşünülmesi gereken bir unsur. Çünkü fotoğrafta bir kameranın otofokusunun ne kadar iyi çalıştığını test etmek için çok derinlemesine testler yapmış forumlara bakmanız gerekiyor.
Ancak bu noktada videoyu da dahil edecekseniz bu sizi hem fotoğraf hem video çeken, yani benim yaptığım iş prensibinde hibrit dediğimiz fotoğrafçı modeline getiriyor. Eğer kendi işinizde fotoğraf ve video aşağı yukarı aynı noktada ağırlıktaysa, yani yüzde elli elli bir ağırlığa sahipse, burada olabildiğince otofokusuna güvenebileceğiniz bir kamerayla çalışmanız lazım. Özellikle çekim yapacağınız alanlar bir düğünse, mesela gelin damadı kalabalıkta o kadar kişi arasından kendisi seçebiliyor mu? Çünkü bazı kameraların otofokus sistemlerinde artık bir yapay zeka da var. Yani belirli bir alandaki yüzleri kameraya tanımlayıp sadece onları takip etmelerini de sağlayabiliyorsunuz. Veya benim kullandığım kamera modelimde olduğu gibi belirli bir otofokus alanı var ve kişiler o noktada hareket ederken sürekli videoda onları o kare içerisine getirmeniz gerekiyor. Aksi takdirde fotoğraf makinesi video kaydı yaparken diğer yüzlere de yanlışlıkla odaklanabilir. Yapacağınız işleri genel olarak da göz önünde barındırarak otofokus kabiliyeti ne kadar sizin için önemli, bunu ciddi bir şekilde değerlendirmelisiniz. Ha, eğer ben videoya çok fazla ağırlık vermeyeceğim, fotoğraf çekeceğim diyorsanız da stüdyo ortamında yapacağınız birçok çekim büyük ihtimalle manuel netleme yöntemiyle yapacak ve kendiniz lensinizin, yani objektifinizin üzerinden fokusunuzu ayarlayacaksınızdır. Bu noktada genel bir tavsiye ise belki kameranızda kaç odak noktasının olduğuna dikkat etmeniz lazım. Genel mantıkta ne kadar çok odak noktanız varsa sensör içerisinde otofokus yapabilecek o kadar çok mekanizmanız olur. yüz on yedi odak noktası, dört yüz yirmi beş odak noktası, beş yüz odak noktası oldukça yeterli rakamlar. Fakat D S L R bir kamera seçtiğiniz zamansa odak noktalarının özellikle sensörün ortasına doğru gömüleceğini de hatırlatmak istiyorum. Ve bir bonus madde daha verecek olursam da kameralar gerçekten bu noktada gelip geçicidir. Kamera üreticileri artık her ortalama bir iki yılda yeni bir kamera modeli çıkartıp endüstri artık ne tarafa doğru gidiyorsa fotoğraf makineleri ve video kullanıcılarına o noktada özellikler sunmakta. Fakat lensler yaklaşık on yıl on beş yıl kadar geçerliliklerini koruyabilirler. O yüzden fotoğraf makineniz her ne kadar sizin için bu aşamada çok önemli olsa da önüne çok kaliteli bir cam koymadıktan sonra ister inanın ister inanmayın sizleri çok tatmin edecek sonuçlar maalesef alamayacaksınız. O yüzden yatırımlarınızı yaparken evet fotoğraf makinesi sizin için önemlidir. Fakat bir yatırım elemanı olarak ve işinizi iyi yapmanızı sağlayacak bir unsur olarak lensler sizler için çok daha önemlidir. Bugünkü videomda bir fotoğraf makinesi alırken özellikle fotoğraf makinelerini almadan önce hangi soruları sormalısınız ve nelere ihtiyacınız var, bu gibi konular hakkında sizleri biraz bilinçlendirmek de istedim. Umuyorum ki kendi kameranızı alırken sizler de bu rehberden faydalanarak hangi özellikler sizlere daha çok fayda sağlayacak kararınızı kolayca verebilirsiniz. Bugünkü videoda benden bu kadar. Bir sonraki videoda tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.